Kaza saat 5.30 sıralarında Konya-Ankara Karayolu'nun 140. kilometresinde Kulu ilçesi yakınlarında meydana geldi. Bekir Sunay idaresindeki 70 BC 960 plakalı tır henüz bilinmeyen bir nedenle orta refüjdeki bariyerlere çarparak devrildi. İhbar üzerine kaza yerine polis ve 112 ekipleri sevk edildi. 170 metre bariyerlerde yan yatarak sürüklenen tırın sürücüsü Sunay ve yanında yolcu olarak bulunan 20 yaşındaki Semiha Çöldemli olay yerinde feci şekilde hayatlarını kaybetti. Cenazeler otopsi yapılmak üzere Kulu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.